Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Deli Mine'nin geçmişteki şarkılarından sonra günümüzde Decrat ile birlikte yeni bir şarkıyı imza atmasını konuşacağız. Gerçekten harika bir video olacak çünkü Deli Mine'nin Decrat ile yapmış olduğu şarkıdan bir kesit dinleyeceğiz. Kulaklarımızın pasını sileceğiz, harika motive olacağız ve Deli Mine'nin şarkı çıkarmasına gelen yorumlara, tepkilere bakacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Deli Mi Ne geçtiğimiz yıllarda YouTube'da bazı şarkılarını yayınlamıştı. Gerek Koray Albayrak'la yapmış oldukları feat olsun, gerekse Khontkar'la yapmış oldukları şarkı olsun, gerçekten fazlasıyla güzel işler ortaya çıkmıştı. Yani Deli Mi Ne şu anda günümüzde şarkı çıkartıp güzel izlenen YouTuber'lardan bir feyz almadı. Gerçekten öncesinde de YouTube'a başladığında da şarkılar paylaşmaya devam ediyordu. Deli Mine'nin özellikle Khontkar'la birlikte yapmış olduğu güzelce şarkısında söylemiş olduğu kısım fazlasıyla beğenilmişti. Gerek flow'lar olsun, gerek şarkının akışı olsun, gerekse Deli Mine'nin söyleyişi ve yeteneği olsun. Gerçekten Deli Mi Ne bu şarkıdan sonra rapte yetenekli diyerek anıldı. Deli Mi Ne Koray Albayrak ve Khontkar'dan sonra nakaratlarıyla yerimizde durmamıza engel olan harika nakaratlar yazan Decrat ile birlikte bir şarkı çıkartmaya hazırlanıyor. Decrat'ı bilmeyenleriniz için Decrat şu anda Veysel Mutlu'nun 60 milyona yaklaşan, belki de 60 milyonu geçen, TikTok'ta herkesin bildiği, herkesin dinlediği ve herkesin TikTok çektiği Yana Yana şarkısının yazarı. Tabii ki de Decrat'ın tek başarısı Yana Yana değil, birçok kendine ait şarkısında ve yazdığı şarkılarda da başarıya ulaşmış bir isim. Deli Mi Ne Decrat ile birlikte çıkartacak oldukları şarkının bir kısmını Instagram hikayesine story olarak takipçilerine paylaştı.
Gidenlere bak, iyi olmuyor sonumuz intihar peşine. Rüyadan uyan, gece bitmiyor beton zeminde yatak seni bu arkalara.
Ben şarkının paylaşılan bu kısmında gerçekten fazlasıyla Decrat sözleri ve Decrat motifleri görüyorum. Harika bir nakarat, akıcı bir nakarat. Gerçekten bu şarkı fazlasıyla tutabilir, fazlasıyla izlenebilir. Eğer TikTok'ta insanlar bu şarkının üzerinden videolar çekmeye başlarlarsa da şarkının gerçekten izlenmeleri çok yükseklere gidebilir. Çünkü Veysel Mutlu'nun Yana Yana şarkısı gerçekten çok az izlenmelerdeydi. 3 milyonda, 4 milyonda ağır ağır gidiyordu. Kaplumbağa edasıyla gidiyordu. TikTok'ta şarkı bir anda patlayınca herkes bu şarkı üzerinden TikTok'lar çekmeye başlayınca da, ben de TikTok deyince niye direkt bu dans aklıma geliyor bilmiyorum ama Veysel Mutlu'nun Yana Yana şarkısı TikTok'a düştükten sonra direkt bir anda 60 milyon oldu. Deli Mine'nin geçtiğimiz yıllarda çıkarmış oldukları şarkılara bakarak Deli Mine'nin şarkıları izlenmiyor demeyin. Çünkü Deli Mi Ne ne Derdim Olsun gibi, ne Dolunay gibi, ne Biliyorum gibi, ne Ela gibi tüm halka hitap eden şarkılar çıkarmamıştı. Deli Mi Ne biraz daha kısıtlı bir kitleye hitap eden, spesifik bir kitleye özel şarkı çıkarmıştı. O yüzden şimdi Decrat'la çıkartacak oldukları şarkı Decrat'ın motiflerinden kaynaklı olarak tüm Türkiye'ye mal olabilecek bir şarkı.
O yüzden de diğer şarkılarla karıştırmayın. Deli Mi Ne YouTube'a video yüklüyor. Deli Mi Ne oyun çıkartacağını açıkladı. Deli Mi Ne şu anda bir şarkı çıkartıyor. Deli Mi Ne gerçekten kategorilere yayılmış durumda. Her alanda bir şeyler yapmaya, başarı elde etmeye çalışıyor. Tabii ki de bu kadar fazla kategoride başarı elde etmek çok zor. Ama Deli Mi Ne benim gözlemlediğim kadarıyla alanının en iyisi insanlarla çalışıyor. Oyun çıkartacaksa en iyi yazılım şirketiyle, şarkı çıkartacaksa da başarılı isimlerle birlikte olup başarıya ulaşıyor. Zaten YouTube'daki kendi başarısı da gözler önünde. Deli Mi Ne Instagram hesabı üzerinden çıkartacak olduğu şarkının bir kısmını takipçilerine dinlettikten sonra Instagram'daki YouTube magazin sayfaları bunun haberini paylaştılar. Gerçekten yine özgürlük kısıtlayıcı yorumlar vardı. O postların altına öyle yorumlar geldi ki YouTuber olmanın bir şarkıdan müzik çıkarmak mı oldu canım ya falan tarzında her zaman olduğu gibi özgürlük kısıtlayıcı şeyler geldi. Yani buna gerçekten gerek yok. Deli Mine'nin yanı sıra Alper Rende de önümüzdeki zamanlarda bir şarkı çıkartacağını söylemişti. Zaten öncesinde bir şarkı çıkartmıştı. Gelip de Alper Rende'ye de ya sen müzikten ne anlarsın demeyin, adam baterist mesela. Yani şarkı çıkartacak olan insanlara şarkı çıkartacağım dedikten sonra bir ön yargıyla yaklaşmak gerçekten fazlasıyla saçma. Şarkı çıktıktan sonra çok kötüdür, gerçekten hakaret niteliğinde bir şarkı çıkar. O zaman gidersiniz dislike butonuna basarsınız, saygı çerçevesinde olumsuz eleştirinizi yaparsınız. Ama küfür, hakaret, sen bu işten ne anlarsın, sakın yapma tarzı hayal ve özgürlük kısıtlayıcı şeylere hiç gerek yok. Sizler Deli Mine'nin yeni çıkartacak olduğu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu şarkı güzel izlenmelere ulaşabilir ve başarılı olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz. Elim girmedi buraya.